Yeni bir bölümden herkese selamlar. Karakterimizi en son pazara bırakmıştım. Boostlarımız, 42 bin liralık kalkanımız, Old Draki Box'ımız, Rice Cake'imiz, TS'miz falan filan satılmış. 21 M paramız olmuş. Şimdi bu yeni bölümümüzde biz hedefimizi belirleyelim. Bu serimizin bir hedefi olsun. Şimdi biz ufak bir hesap yaptık. Karakteri dizmek için ortalama 100 GB para lazım. Bizim hedefimiz de 110 veya 120 GB olsun. Yani karakterimizi dizdikten sonra ekstra bir 10 GB, 20 GB falan da kasalım diye şey yapıyorum. Biz ne diyelim? 110 GB diyelim. Hedefimiz 110 GB olsun. Şimdi ben şunu yapmak istiyorum. Daha doğrusu dün yapmaya çalıştım akşam ama yetiştiremedim. Size de göstereyim. Fazla detaya girmeyeceğim ama burada daha almamız gereken MS'lerimiz var. Yani en basitinden şunu örnek vereyim. Bu görevi bitirdiğimizde bize bir tane MS verecek. Ne diyor? Fog 1 ve Fog 2 görevini yapmamız lazım. Hemen size göstereyim. Fog 2 görevi ne diyor? Artı kısmına basınca spoiler. 80 tane spoiler kesmemiz lazım. Fog 1 nerede? Fog 1 ne diyor? 60 tane gavolt kesmemiz lazım. Bu şekilde yapmam gereken bayağı bir görev varmış. Hatta ben onu not da aldım, bakayım mı? 11 tane kesmem gereken mob var. Ha, bunların bazıları kolay, bazıları zor. Bazılarına kase atmaya gideceğim falan filan. Yani bayağı bir sürecek. Ben dün akşam yetiştiririm sandım da yetişmedi. Bugünü ben o şekilde halledeyim. O MS'leri alayım. Bu bölümde 25-30 tane MS gireceğim çünkü. Şimdilik ben onlarla bir başlayayım. Bu arşivleri bitireyim. Talya kırdıracağız daha kendimize.
Görev yapmaya bir kaos arası verdim. Gördüğünüz gibi 4. sırada bitirdim. Bir taraflarımı yırttım. Ben yine son 3 dakikada kill alamamaya başladım ya. Bir mavi kutumuzu almış olduk bölümün başlangıcında. Şimdi hemen geçelim. Tekrardan arşiv görevlerini yapmaya devam edelim. Güzel. İlk drop'umuz geldi bu bölümün. Abi bu arada kes kes bitmiyor ya. 4 çeşit mob kesiyorum. Skeleton Knight, Skeleton Warrior, Skeleton Champion, Burning Skeleton. Ulan kes kes bitmiyor. 300'er tane istiyor bir de. Yarım saat oldu, daha bitiremedim görevi. Sonunda o tarafı da bitirdik. Şimdiki görev yerimiz burası. Ha, Uruk Blade değil, Uruk-hai lazım bize ya. Şu şekilde bu kesme görevlerini bir taş alarak şey yapabilirsiniz. Kase atabilirsiniz. BDV'mizi kazandık. Takımdaki herkesin eline koluna sağlık. Rakip takımın da eline koluna sağlık. Şöyle şuradan da bir yeşil kutumuzu alalım. Ardından ben AFK olup dışarı çıkabilirim. Hatta AFK da olamayız. SC'miz basılı. Direktmen çıkalım biz oyundan. Öyle bir tane daha SC'miz geldi. Güzel. Daha bir dünya MS'ye gireceğiz. Hemen şöyle 8. sayfamıza yeşil kutumuzu da kaldıralım. Başlangıcımız güzel oldu. İnşallah devamı da öyle olur. Dışarıdaki işlerimi hallettim. Saat 5'teki bosslara yetiştik. Şimdi bir şansımızı deneyelim bakalım. Burada bekleyen sayısı şu an az. İnşallah böyledir de. Tabii siz benim yaptığım hatayı yapmayın. Kesmemiz gereken Uruk Tron'muş. 35 saniye mi neymiş? Biz bir saattir Uruk Blade'e şey yapıyoruz. Lan hiç de dikkat etmedim ki. Neyse gidelim Uruk Blade'e yapalım. Titan'ı yapamayacağım. Titan slotu boştu yani. Orada bir taşla kase atamayacağız. Bir MS az olacak buradan. Sadece bir Flame Rock'la Burning Stone kalıyor. Onu da hemen gidip kendimiz yapacağız. Ondan sonra MS'lerimizi almış olacağız. Şimdiki görev yerim Burning Stone. Allah Allah. Birisi Burning Stone'la farm mı atıyor?
Kosp. Ne güzel be. Uyuyan yönetimin altında adamlar burada şey yapıyor. Farmını atıyor. Neyse. Aslında şu flame rock'lara hiç dokunmamak lazım. Şu adamı burada kastırmadan sürekli KS atmak lazım. Yani eskiden buranın çöp oranı güzeldi. Burada farm atılıyordu. Yani onu söylemek için ben video açmıştım. Şansımıza Cosper geldi. İyi. Kes kardeşim, ben de senden şey yaparım. Malisimi falan atıyor sağ olsun. Kutu bende. Güzel. Fazla manamız da gitmez. Potumuz da gitmez. Önden tanklıyor da bizim için. Heh, şöyle kospunuz bir işe yarasın ya. Değil mi? At malisi. Önden benim için tankla. İyi, orada urukların içine bıraktım adamı. Ulan emek yok, bir şey yok. Geliyorlar burada şey yapıyorlar. Para kasıp siteye satıyorlar. Suç yönetimde zaten de. Adam akıllı baksalar şu oyuna, bir ilgilenseler ama yok. Aa bak duvara takılmış. Allah'tan duvardan geçmiyor. Bir de duvardan geçse tam olacak ha. SV'miz bitti. Hemen bir tur üstümüz... Ben Linard'ı seçtim. Niye buraya geldi? Abi Linard'daki kapıya kendimi respawn'a ayarlamıştım ben. Tekrar ayarlayayım. Hatta 2-3 defa daha basayım. Heh, şimdi oldu. Demek ki daha yeni olmadı. Bir tur üstümüzü boşaltalım. Ne kadar para gelecek şu 10 dakikalık süreçte. SV'mizi alıp tekrardan gidelim. Bakalım bir de kaç tane kesmişiz. Aa, 65, 35 tane daha keseceğiz. Ondan sonra 60 tane de şey var. Flame Rock var. 10 dakikada 470k para. Nasıl olduysa kurtuldu geldi. Demek ki bilgisayarını kontrol etmiş. Bak bu sefer normal dönüyor ha. Yok pardon pardon, benim hatam. <laughs> Bu arada Burning Stone'um bitti. Şuradan bir tane daha keselim. Hatta şu ikisini de keseyim, tamam. Sonra Flame Rock'a geçeceğim. Destruction'ları alırken videoyu hızlandırdım. Bu kısmı gördünüz. Hadi hep beraber artık yapımına geçelim. Şöyle üstümüze biraz Silver Coin alalım. İnşallah bir DD Talia falan alırız. İlkini aldık bakalım. Spare geldi. Güzel. Yani yapılış bu şekilde. Göstermemeye çalışayım. Hepsini bir alalım. Ondan sonra hep birlikte inceleriz. Spear, Club, Sword, Arrow, Arrow, DD güzel. Flame güzel. Güzel. İlk turdan bir DD aldık. Şunu da kırdıralım. Bakalım. Arrow, Axe, Flame, Flame, Spear, Club, Arrow. Axe, Light, Sword, Arrow, Spear, Axe. DD gelmedi bu tur. DD bayağı bir sıkıntı. Spear, Arrow, bir DD daha gelmiş. Güzel.
30 tane de 2 tane DD alabildik. Neyse, buna da şükür. 366 BDV'mizi kazanıyoruz. Karşıdaki herkes çıktı. Herkesin eline koluna sağlık diyorum. İyi, buradan da bir yeşil kutu alacağız. Talyalarımızı yaptık. Hatta ilk arrow'u burada kullanmak zorunda kaldım. Çünkü beni okçular çok darladı içeride. Az çok idare ettik. Toplu kür ve toplu 10K olmaması çok kötü. Tek tek kür almak zorunda kaldım herkese. Ama çok şükür hallettik. Özgür arkadaşımızla Troll Warrior slotuna geldik. Yani o kadar slot baktık, hiçbir yer bulamadık. Malum bir de savaş var Pandora 1'de. Herkes Pandora 2'de. Geldik bakalım, burada ufak ufak biraz Troll Warrior kesiyoruz. Ya slota geleli bir 2-3 dakika oldu. Kesiyoruz öyle. Herhangi bir drop alırsak yine sizlerle birlikte olacağım inşallah. Kaydımızı aldık. Yaklaşık bir 2-3 dakika geçti. SC'min 12 dakikası vardı. 10 dakika olmuş. İlk BB drop'unu aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle kaldıralım şuraya. Daha sonra pay ederiz biz bunları. İkinci VB drop'umuzu da aldık. Onu da kaldıralım. O da bana geldi. Özgür tam ton attı RPR için benim kestiğim mob'tan düştü. Burada kaldım. Gelsin şöyle ya. En azından birer VB'yi çıkarttık. Bir iki tane daha çıkartsak çok güzel olacak. Slotta 3. VB'mizi de aldık. Yine bana geldi. İkinci SC'miz daha bitmesine bir dakika var. Gayet güzel gidiyor. Bir tane daha atarsa Allah bereket versin diyelim. Bir VB daha geldi. SC bastık. 4 dakika geçti. 4. VB'miz slottaki. Çok güzel. Slota gireli de 50 dakika olmuş. 25 geçe doluyormuş bir saatimiz. Yani 50 dakikada 4 tane VB aldık. Çok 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 güzel oldu. Özgür FT'ye geçti. Şöyle ben de Hobgoblin slotuna geldim. Gelir gelmez bir tane boost drop aldık. SV'yi daha yeni bastım. Güzel. Güzel başlangıç oldu. Şu an ne yaşıyoruz cidden hiçbir şey anlamıyorum. Hadi AFK'yim, gel kes beni. Abi geliyor, iki tane vuruyor, tamam. Aha Karus geliyor. Öldün kardeşim sen. Sen öldün ki. Normalde hiç sevmediğim bir şey bu mezar atmak ama sırf bu arkadaşa inat attım. Cidden normalde hiç sevmediğim şey ama bu 10 dakikadır beni darlıyor. Sadece uzaktan skill atıyor. Başka hiçbir şey yaptığı yok. Neyse bir Maradona ineyim, bir amblem alayım, ardından tekrardan geçelim biz Troll Warrior'a. İlk yaptığımız farmdaki VB'lerimizi paylaştık. Bizim payımıza 2 VB, 1 glaive düştü. Bir tane kırdırmalık şelimiz var. Onun haricinde Evil Wizard görevi yaparken de bir tane X Pressing Page düşürdük. Bunu kırdıracağız. Şimdi tekrardan slota gidiyoruz. Bu sefer 3 kişiyiz. 3 kişi döneceğiz. Çünkü slotta bizi darladı arkadaşlar. Biz adamlara karışmadan farmımızı yapıyorduk. Ama onlar bize bulaşmayı tercih etti. Biz de onlara bulaşacağız şimdi. İkiye ayrıldık. Ben troll slotundayım. Diğer arkadaşlar da TB kesiyor. Ne çıkarsa paylayacağız. Her şeyimizi sıfırladık. Şu an bir tane TS drop'umuz var. O da Özgür'e gitti. Onun haricinde başka bir drop'umuz yok. Olur da VB falan çıkarsa ben alttan size gösterebilirsem gösteririm. TS droplarına hiç kayda girmemize gerek yok. Şu an pay olacak zaten.
Yan slottan ilk VB drop'umuz geldi. Benim de üstümde 4 tane TS oldu bu arada. Özgür CR'ye gitti. Artık ne çıkarsa 2 kişi pay ediyoruz. İlk VB drop'unu aldık. 6 tane TS, 2 tane de arkadaşa gitti. 8 tane TS'miz var. O 3 kişi çıkarttığımız VB'yi de upgrade yapacağız. Yan slottan ikinci VB'miz de geldi. Benim üstümde 15 tane TS var. 3-4 tane de yan slota gitti. Şu an güzel. Birer VB 10'ar TS garantilemiş olduk. Bende de 16 TS var. Ben sana 6 tane TS vereceğim o zaman. Eyvallah. Senin de eline sağlık. Özgür upgrade yapın dedi. İstiyorsan onu bas. Böyle ağaç slotuna geldim. Real Keşanlı arkadaşımıza teşekkür ederim. Slotu saldı bize. SVS'cisi bitmiş. Şöyle takılıyoruz bakalım. MP için bilerek takmadım. Bir tane de armor aldık zaten. Biraz dönelim bakalım. Ya CZ kapağına kadar ya da bizi darlayana kadar. MP için biz takalım ya. Gelen olursa şey yaparız. Ağaç slotunu bıraktım. Hem KS geldi hem de slot darlıyorlar. 9'a 5 kasabildik. Hemen şöyle kaldıralım. Tekrardan bizi parti kurduk bakalım, bir slot bakmaya gideceğiz. Gidecek slot bulamadık. Biz de ağaç slotuna geldik. Bir tane boost drop almış bulunmaktayız. Slotta ikinci boost'umuz da geldi. Yaklaşık bir 3-4 dakika geçti. Slottan bir boost daha aldık. Üçüncü boost'umuz. Al sana PK sahnesi. <laughs> 5 press bir asas. Helal lan asas. Tek başına kürünü alıyor adam. Farmı bıraktık. Tam uyuyacak. BDV girelim dedik. Karşı 6 okçu, biz 5 pres bir asas. Eline koluna sağlık bütün herkesin. Bir yeşil kutu da buradan geldi. 8. sayfamız artmaya devam ediyor item konusunda.
Yeni bir gün. Dün akşam Draken'i bitirmişim ama görevimi teslim etmemişim. Hemen teslim edelim. Yüzdemiz 96.89. Bugün inşallah 77 olup akşam JR'sine giriyoruz. Hemen bir kaos için yarım saat var. Varsa bir Rift Party, Rift'e girelim. Berbat etkinliğimiz bitti. K24 arkadaşımıza selamlar olsun. İçeriden 82 tane taş kasabildik. Alt tarafları yine kapattım çünkü ben bu oyunda boş konuşan insanları sevmiyorum. Onları da göstermeye gerek yok sizlere. Şahsıma ya da başka birisine yani söylenen bir şey yok. Adam çok bilmişlik taslayıp kendince boş boş konuşuyor. Ben bu tarz insanları sevmiyorum. Onları da elimden geldiğince videoyu göstermemeye çalışıyorum. Gerek yok abi. 10 dakikamız var. Bir sigara molası verelim. Ardından kaosa girelim.
Son 5 dakikanın içine girdik. Ben yine kill alamaz oldum. O yüzden video açtım. Belki 1-2 kill gelir diye. Bir dakika var. Bu adam kesinlikle beni geçecek. Eminim bundan. Bakın yine uzakta doğuyorum ya. Üf. Yine çok şükür bugün de mavi kutumuzu aldık. Hemen bankamıza kaldıralım. Bir BDV'ye girelim, ardından da MS'lerimize başlayalım. O kadar bekledik. Hatta ilk tıklayan sayılırım. Karşı yine boş geldi. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi BDV'miz bitti. Karakterimizin üstünü boşalttım. Bankaya 2,5 M para attım. Şuradan biz bir kanatımızı alalım. Uzun süre oldu. Kaos'tan şey yapmıyorum. Kanat almıyorum. O yüzden bir tık böyle sıkıntı yaşadık. Heh.
Yani kendimiz seçemiyormuşuz. Yani insan X falan verirdi. Neyse, yapacak bir şey yok. Böyle dursun. Şimdi üstümüzde 10 tane MS'miz var. Hemen şöyle arşivimizi açıp buradaki MS'leri toplayacağız. Ama benim arenada bir 10 kill almam lazım. Bir arkadaştan yardım alırsam onu da bir halledeyim. Klandan Victoria Morgan arkadaşımız geldi. Birlikte görevimizi yapacağız. Evet, ilk killimizi aldık. Kaldı 9 kill. Klandan bir arkadaşımız daha geliyor. Yani buradan da MS alacağım çünkü ben bunu yapmayı unuttum. 2 gündür yaptım diye hatırlıyorum. En son Özgür'le yapalım diye anlaştıydık. Araya farm girdi, marm girdi, bir şeyler oldu. Öyle çıktı aradan. Klandan iki arkadaşımız geldi. Görevimizi yaptık. Şimdi 10 tane üstümüzde var. Hemen arşivdeki MS'lerimizi alalım. Şimdi 2 tane buradan alıyoruz. Buradan başka yok. Klan kısmında bildiğim kadarıyla olmaması lazım. Evet. Event'ta da yok. Quest kısmında da yok. Var kısmından bir tane daha geliyor. Başka yok. Bütün hepsini tek tek inceleyeceğim. Gözden kaçırmak istemiyorum. Bir tane buradan alıyoruz. Hiç savaşa girmedim ama ona bile bakıyorum. Siz düşünün artık halimi. Bir de buradan geliyor. JR'ye de daha girmedik. BDV'den bir şey yok. Buralardan artık almaya başlayacağız MS'lerimizi. Bize buradan 7, 14, 15. 10 tane üstümüze var. 25 tane MS gireceğiz. DC flash'ımızı da basalım. İnşallah güzel droplar alırız. Paramız da 529K, 500K diyelim. Bankaya bıraktım 2.5 M'de. En azından çöplerden möplerden bir şey gelir diyelim. İkinci MS'mize Old Flame Ring ile başlıyoruz. Güzel oldu. Bir drop aldık. Hemen kaldıralım VIPK'mize. Hemen üçüncüye geçelim. Abi DC'cek gibiyim. Aşırı derecede bir lag var. Oyunda mı sıkıntı var? Bende mi sıkıntı var anlamıyorum. Abi hem lag'tan hel atamıyorum. Hem de hala elim düşüyor. Helal olsun vallahi oyun. Bir MS'mizde hiç oldu. Abi ben bir saattir kayıt aldığımı sanıyorum da meğerse açmamışım kaydı. Şuradan size göstereyim. Son MS'mizden Old Platinum Earning aldık. Ellerimi kırdırdım. Buradan sadece bir tane BES alabildik. Yani şunlar da belki bir 50-100K para ediyordur. Şimdi ben Drakilere gireceğim. Belki Draki'de bir drop alırız. Draki'de drop alırsam tekrardan sizlerle olurum. Bu arada bahsetmeyi unuttum. Şöyle de göstereyim sizlere. İçeriden gelen çöpleri sattım. 2M 200K yakın para geldi üstümüze. 2.5 M bankamdaki parayı da aldım üstüme. İlk Draki hakkımız boş geçti ama ikinci Draki'mizden bir VB geliyor. Güzel. 8. sayfa item geldi bugün de. Gerçi MS'lerden itemimizi almıştık da olsun. Buradan da gelsin. Boş geçmeyelim. Aynı Draki'den bir VB daha aldık ve bu sefer atlardan geldi. Güzel oldu. Hemen devam ediyoruz. 3 Draki hakkımızı bitirdik. İçeriden aldığımız 4 tane shell, 2 tane VB drop'u. Gayet güzel oldu. Otomuz falan var. Ben biraz kitap alayım. Ardından bakalım bir farm slotu bulursak bir yerde biraz farm atmaya çalışalım. Bizim dün akşam troll farmında kasmış olduğumuz 2 tane glaive'imiz var. Ben bunu Pandora 3'te basmayı unuttum. Normalde sadece P3'te upgrade yaparım. Ama 2 tane glaive olduğu için ve glaive'i pek önemsemediğim için geldim burada hızlı hızlı deneyelim şansımızı.
Dediğim gibi ben upgrade'leri sadece Pandora 3'te yapmayı seviyorum. Derken itemimiz patladı. İtem kayboldu. Anvil. Ey, item kayboldu. Neyse, sağlık olsun. Hadi geçelim bir slot bakalım kendimize. Ağaç slotuna geldim ama bir RPR'ye gideceğim maalesef ki. Şunu da keselim. Şu an 4'e 3 kastığımız itemler. Şöyle bir çöplerimiz var. Çöplerimizi satalım. RP'mizi yapıp slota giren olmazsa tekrardan slotumuza girelim. Bu arada Talia yaptığımız için çok memnunum. Bir em para geldi. Daha yeni zaten bir arkadaş bizi darladı ama Talia sayesinde ayakta kaldık. Hatta master'ını yakıp kendimizi bir rahata erdirmiş olduk. Ağaçlarda bir yarım saat takıldım. 10'ar tane SC kastık. Hemen onları VIP'mize bir kaldıralım. JR'ye kadar öyle ufak ufak takılıyoruz. Trollerin hepsine çöktük. Bir tane VB geldi. 8 tane TS bende var. Diğer arkadaşlara da bir şeyler gidiyor. Zaten slotlar yakın olduğu için herkese gidiyor bir şeyler. Maksat zaman geçirmek. Normalde Boro'ya falan geçecektik. Slotu boş bulduk da maalesef ki slot dolu çıktı. Pardon, Balrog. Biz de öyle geldik. Buralarda takılıyoruz. Zaman geçiriyoruz JR'ye kadar. Zaten pek bir zamanımız da yok. Serimizin ilk JR'sine giriyoruz hep birlikte. Umarım güzel bir JR olur. Umarım fazla küfür yemeyiz. <laughs> Şaka bir yana bakalım nasıl bir parti olacak bilmiyorum. Ben yine de EC Flash'ın bastım her ihtimale karşı. Uzun süredir JR'ye girmiyorum. Uzun süre dediğim yaklaşık bir senedir JR'ye girmiyorum. Tek mage'imiz var. Bu biraz sıkıntı. Ben yine CC yazayım. Arkadaş eğer skill sıfırladıysa güzel, akıllı mage. Genellikle bu partilere girdiğinizde eğer partinizde LR mage varsa önceliğiniz SV olarak şey olsun, LR mage olsun. Adam direkt bakın blinkini attı, öne gitti. Şimdi kal alacak, bizi direkt öne taşıyacak. Abi bir saniye bekleyin daha buff dağıtıyorum. Black Gem geldi. Güzel. Son modda adamlar kazandı. Şöyle vuralım. Sıradaki arkadaşımıza belki bir gem gelir. Güzel. En azından bir arkadaş daha gem almış oldu. İki tane Black Gem. Hiç yoktan iyidir. Bu arada bir tane VB almıştık slottan. O almış olduğumuz VB'yi de upgrade etti arkadaşlar. Artı 6 yaptılar. Oradan da bir 3-5 M para gelecek işte. Biz yine TV slotuna girmiştik de darladılar bizi bir tur. Hatta iki tur. Yani arkadaşına bir işi çıktı. Ben de troll slotuna geldim. Şöyle geldik. İki tane TS aldım direkt. Slotta totalde bir 5 veya 6 dakika durdum. Belki de 7 dakikadır. 5 tane TS'mizi aldık. Şöyle kaldıralım. Tekrardan Troll Warrior slotuna geçtik. Slottaki ilk VB drop'umuzu aldık. 12 dakika oldu. Ben şuradan itemi tekrar göstereyim.
Ben artık saldım. Bayağı bir yoruldum. Biraz dinlenmek istiyorum. Şu VB'yi 7. sayfamıza kaldırıyorum. Bunu pay edeceğiz. Arkadaş şu an AFK olduğu için pay edemedik. Kaos'a girdik. Kaos'ta 5. sırada bitirdik. Yani şansım vardı. İlk 4'e girme şansım ciddi ciddi vardı ama benim hatam, çünkü hiç oyunu oynamadım bugün. Geldim direkt Kaos'a çekene kadar karakteri yalandan madene bıraktım. Şey yapmadım yani. Açıkçası elimi hiç ısıtmadım. Oynayamadım içeride. Benim hatam, ilk 5 dakika ben hiç kill alamadım. Normalde ben son 5 dakikaya kadar ilk 4'te 5'te oynardım. Bugün ilk 5 dakika ben kill alamadım. Yani 5. dakikada benim kill sayım 3 müydü? Girmiş olduğumuz BDV'mizde kazandık. Takımdaki herkesin eline koluna sağlık. Amir Roç arkadaşımıza da buradan selamlar. Hanemize bir yeşil kutu daha geliyor. Hayırlı uğurlu olsun bize. İçinde çok büyük bir şey var. His var. 1 GB ile şansımı denemek istiyorum. Şuradan biraz kutu alacağım. 1 GB para nereden geldi derseniz bunu ben kendim siteden çektim. Yani serideki paraya dokunmamak için ve seriye de bulaşmamak için kendi cebimden verdim. Çünkü yani bir şeyler yapasım var. Bir şeyler denemek istiyorum. Ama serideki parayı da hiç etmek istemedim bu şeyde. Çünkü bu çok büyük bir kumar. 3 tane de talisman deneyeceğim. Belki kazara bir talisman alırız. Şöyle ilkini attık. Pot. İkincisini attık. Yine pot. 3. O da pot. 4. Yine pot. Son talisman denememiz. 5. Aha attı. Vallahi attı. Bunu yapmak için normalde bizim totalde 30 gün boyunca 81 levelde 30 gün boyunca Draki görevi yapmamız lazım. Ama biz bunu 45 mm halletmiş olduk. Yani 30 gün Draki Box'ta 3 GB. Bence çok şanslı olduğumuzu düşünüyorum ben. Bunu almak mükemmel oldu. Hadi hep beraber bunu da kırdıralım. Altı açalım ya. Bakmayayım dedim de yok abi, olmuyor. Bakmadan rahat edemiyorum. Bayağı upgrade edilecek item geldi. Bence güzel ya. Abi slota gittim. Talisman itemi çıkartayım dedim. Upgrade itemi. Bir tane çıkarttım. Savaş başladı. Neyse şunu artı 2'ye atalım biz. Ben bunu artı 10'a kadar yanmıyor sanıyordum da meğerse artı 5'ten sonra patlıyormuş bu item. Şöyle basınca bir de 1M paramız gidiyordu galiba. Aynen 1M'de para verdik. Artı 2 yaptık. Neyse artı 5 yapacağız. Artı 10'a da ufak ufak deneriz büyük ihtimal.
Rift etkinliğimiz bitti. 83 tane kastık. Hemen gidelim. Bakalım kaç tane oldu. Bakmadım onu da. Yani bu tur kötü geçti ya. Bir şey yapamadık. 176. Yarın inşallah bir Draki Box'ımızı alırız. Allah'ım sonunda. Günlerdir uğraşıyorum şu item için ya. Sonunda çıkarttım. Bu arada ismini doğru telaffuz edemeyebilirim ama Şirin Mayra arkadaşımıza selamlar olsun. İnşallah doğru telaffuz etmişimdir. Maden farmını bitirdim. 1 fragment, 4 TS, 6 kek, 6 tane ABS çıkarttık. Şunları da bankamıza kaldıralım. İtemlerimizi alalım. CZ geçelim. Bizimkiler Troll Warrior'da farm atıyormuş. Ben de hemen eşlik edeyim oraya. Slot'a ben yeni geldim sayılır. Arkadaşlar farmını atıyorlardı. Ortaklaşa ilk VB drop'unu aldık. Farmı bıraktık. Bifrost'a girelim dedik. Bifrost'ta bizimkiler KS attı. 5 kişiyiz. 5 kişiden sadece ben girebildim ve tek başıma hiçbir şey yapamayacağım. Şimdi herkesin girmesini bekleyeceğim bakalım. Girsinler, bir slota girersek 3-5 ne kasarsak sizlere gösteririm. Slota gelir gelmez sonunda ilk drop'umuzu aldık. Bundan sonra kayıt almayacağım. Sadece ilk itemi göstermek istedim. BP'den sonra tekrardan görüşürüz diyelim. Bifrost farmımızı yaptık. Kişi başı 4'er tane Fragment of Rage çıkarttık. Totalde 5 kişiydik. Ben bir kere XP öldüm. Bunları da hemen bankamıza kaldıralım. JR geldi. JR'ye gideceğiz. Biraz pot almam lazım. Deli gibi mana yedim. Çünkü ben full hele geçtim. Bu arada paramıza 4.5 M olmuş. Slottan iyi para da geliyor. Şuradan hemen potumuzu alıp JR'ye geçelim biz. Şu Harpy'nin güzelliğine bakar mısınız? Bankamızda daha önce çarktan çıkartmış olduğumuz EPSC'ler vardı bir aylık. Onun bir tanesini aktif ettim. Hemen şöyle ekleyelim. Canımız 4200 oldu. 10 ile kaç oluyor? 6700. Şu an için yeterli. Full HP giyindim. Bakalım JR'miz inşallah güzel geçer. Atlama olarak da yani humanlar fazlaydı, beni çekmedi JR'ye. Acaba Maradona indiğim için mi çekmedi? Neyse bir daha inmeyiz. Drake'ye geçeceğim o zaman. Drake haklarım var. Drake'yi bitirelim. Drake'den sonra geçelim ufaktan pazar kuralım. Bankamız aşırı derecede doldu. 3 Drake hakkımıza girdik. 2 tane Shell'le ayrılıyoruz. Onun haricinde bir de boss denedik. Bir şey çıkmadı maalesef ki bize. Bir tane açivimiz daha bitmiş oldu. Görevleri de verdikten sonra yüzdemiz 56 oldu. Hemen üstümüzü boşaltalım. Hatta direkt Maradona geçeyim. Şuradan seviyemizi aldık. Gidelim bir de shell'lerimizi kırdıralım. Belki kazara bir drop alırız. Ama JR'de girebilseydik iyi olurdu ya. Şu tılsımı da bir benim artı 5'e artı 10'a falan atmam lazım. Onun için de ufak ufak gidip şey yapacağım artık. Boş buldukça elitlerde deneyeceğim. Şuradan bir tane de drop alırsak, bir beşli refine atarsa çok güzel olur bu bölüm için. Bir tane refinet vermedin ya, helal olsun sana oyun.
Öyle bir slota gelmiştim. Upgrade scroll çıkartayım derken. Klandan bir arkadaşımız 2 dakika yardım etti. Bir tane Raptor çıkartmışız. Haberim yok. Onun haricinde Samet Ninti arkadaşımıza da buradan çok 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 selamlar. Slotta biraz bir kaseleştik biz. Sonra dedim ya 2 tane şey çıkartacağım falan filan. Oradan bir muhabbet sohbet. Arkadaş da Twitch'te yayın açıyormuş. Kanalın ismi de Samet'in Dünyası. Eğer Twitch'te izlemek isteyen arkadaşlarımız olursa arkadaşın kanalını ziyaret edebilirsiniz. Kendisine teşekkür ediyorum. Bize 2 tane SC verdi. Hemen gidip talismanımızı artı 5 yapalım. Şöyle talismanımızı artı 4'e salladık. Aha da artı 5'e salladım. Defans 4, atak 2. Bölümümüzü kapatmak için Pandora 3'e geldim. Ama maalesef ki bütün itemleri üstümüze alamıyoruz. O yüzden ben de üst üste birikebilecek itemleri bankaya bıraktım. Sadece tekli itemleri aldım üstüme satmak için. Bu şekilde satılacak itemlerimiz üstümüzde. 4 M nakit paramız var. Daha 8. sayfamızda bir dünya itemimiz var. Pazarımızı kurduk. Yaklaşık 1 GB yakın itemimiz var pazarda. Raptor ortak. Bu satılırsa 5 RM paylaşılacak. Çünkü vergisi vergisi yani buradan kalan 10M 100, 10M 150K falan bir şey olacak. Yani neyse işte totalde 1 GB yakın paramız olmuş olacak. Onun haricinde daha bankada satılacak itemlerimiz de var. Ama artık diğer bölüme ekleyeceğiz. Pazarımızı kuralım. Bu bölümü fazla uzatmamıza gerek yok. Çünkü bence yeterince içerik çıkarttık bu bölümde. Bir de bu bölümde şöyle bir şey oldu. Bir arkadaşım PM atmıştı. Acil oyundan çıkmam gerekti. O arkadaşa selam gönderemedim. Yani eğer bizi izliyorsa gönül koymasın kendisi. Kasıtlı olarak yaptığım bir şey değil. Yani acil çıkmam gerektiği için kayıt alamadım. Çünkü bunu edit yaparken fark ettim. Neyse diyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.